Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün Boğa Burcu ile devam ediyorum. Sevgili Boğalar, on sekiz yirmi dört Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız. Evet, yükseleni Güneş Burcu, Ay Burcu Boğa olan herkes izleyebilir. <clears throat> Bütün beğeni atan ve abone olan arkadaşlarım niyetime dahildir. Sizler de niyetimize dahil olmak için kanalımıza abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın arkadaşlarım. Evet sevgili boğalar, bu hafta kahveyle devam ediyoruz. Kanalımızda tarot bakımları ve kahve bakımları mevcuttur. Günlük olarak atılan görebilirsiniz. Ayrıca aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur. Görebilirsiniz arkadaşlar. Ee, aklımdaki kişi açılımları zamansız zamanıdır. Ne zamana niyet alırsanız o zaman izleyebilirsiniz arkadaşlar. Evet sevgili Boğa burcum, bu arada kanalımızın dolar işaretli olan yeri süper teşekkür butonu e, aktiftir. Oradan bağış butonudur orası. Oradan yaptığınız bağışlar sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor arkadaşlar. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun inşallah. Ve kolektife bir bakım sevgili boğalar, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsiniz. Haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun. Bütün abone olan ve beğeni atan arkadaşlarımın niyetine bakalım sizin için ne verecek sevgili Boğa burcum. Şöyle bir fincanının içini gösteriyorum sana. Evet, bakalım boğalar sizin için ne çıktı? Boğa burcum, etrafın küçük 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 yılanlarla dolu. Yani ee, gerçekten böyle hani zarar vermek maksatlı ya da hani bir zarara uğrarsan sevinecek diyebilirim. Böyle karakterlerle dolu etrafın gerçekten. Merkezde de bir tane kocaman yılan çıkmış. Kıskanılıyor olabilirsin arkadaşım. Ee, enerjin kıskanılıyor olabilir dedi. Ee, ve burada bir timsah var. Timsah düşmandır zaten. Ee, bu kişinin isminde ya da soy isminde Zonguldak'ın Z'si olabilir arkadaşım. Ee, böyle ağzı açık bekliyor. Hani sizinle alakalı bir olay olsun, sizinle alakalı bir haber alsın. Ağzı açık beklediği bir durumda duruyor arkadaşlar. Ee, ve bu timsah aslında evet sizden haber bekliyor ama bir başka kişinin de ensesinde. Yani bir başka kişiyi de takip halinde olarak gözüküyor. Aklınızdaki kişi de olabilir. Ancak bu durumdan e, siz bir feraha çıkıyorsunuz arkadaşlar. Bir rahatlayacaksınız. Çünkü yön değiştiriyorsunuz. Yönünüzü başka tarafa değiştireceksiniz arkadaşlar.
Evet, devam ettiğimde sevgili boğalar, on bir rakamı çıkmış arkadaşım. on bir rakamı ve yanında da bir ağaç. Ee, ağaç güçlenmektir. Ağaç sağlamlıktır. Ee, sağlam bir adım, sağlam bir ilişki demektir ağaç. Ama burada daha çok böyle, e, bir ev, ev çatısı ve bacası çıktı. Bu sağlamlık ya da bu sağlam adımlar sanki hane içinde gerçekleşecek arkadaşım. Hane içerisinde var olan bir problem çözülecek olarak gözüküyor. Ve bir parça para geçiyor eline. Geçecek olan parayla bir yola gideceksin arkadaşım. Ee, ve gittiğin yolda muhtemel olarak bir işini halletmeye çalışacaksın. Yani belki bir iş haberi alacaksın, onun için gideceksin. Ama gittiğin yerde parayı güzel yere harcayacaksın. Ee, gidişin gelişin var. Ondan sonrasında beyaz bir evrak geliyor arkadaşım eline. Ee, Boğa burcum. Burada e, böyle bir kavga eden birisi var arkadaşlar. Ee, sizden uzakta e, ama ciddi hırslı, elini kolunu kaldırmış kavga eden bir kişi var. Ee, iki kişi ama erkek olan taraf biraz böyle sesini çok yükseltiyor. Ee, kavga hali içerisinde. Kadın olan taraf biraz köşeye sıkışmış gibi. Siz de olabilirsiniz. Ee, ama benim gördüğüm kadarıyla sanki sizin çevreniz değil de sizin dışınızda e, bir kişi gibi gözüküyor. Çünkü yoldan bu haber sana geliyor arkadaşım. Bu tartışmanın ya da yaşanmış olan tartışmanın yoldan sana haberi gelecek olarak gözüküyor. Bir balık çıkmış dipte arkadaşlar ee, ve bu balık nasiptir ama haneye de çok yakın gözüküyor. Ee, çok yakın vade içerisinde bu balığın e, nasibin elinize geçişi söz konusu arkadaşlarım. Böyle baktığımda dört rakamını vermiş. dört vade içerisinde bu nasip kısmet elinize gelecek gibi gözüküyor sevgili boğalar. Evet, haydi bakalım beğenen arkadaşlarımın niyetine dilekler tutulsun boğa burcum. Bakalım tabağın senin için ne verecek? Evet, dileğiniz gerçekleşiyor arkadaşlar inşallah. Yakın vadede gerçekliğini yaşarsınız. Bakın şurada çok güzel böyle bir e, kafa kafaya bir buluşma var boğalar. E, aranızda yol mesafesi olabilir. Çok çok yüksek ihtimal.
Yol mesafesi olabilir. Ee, önümüzdeki e, iki vade içerisinde bu kişiyle karşı karşıya gelişim var. Ee, ve aslında bu senin dileğin. Çünkü hemen yanında bir murat, at çıkmış. At murattır zaten. Ee, muradın gerçekleşecek arkadaşım. Kişinin sana doğru e, ve senin de ona doğru bir gidişi var. Karşılıklı bir konuşma yapacaksınız gibi gözüküyor. Devam ettiğinde içinde beşli bir vadeden beri bir sıkıntı var. Çözmeye çalıştığın. Burada bir çiçek çıkmış. Sana sunulan bir fırsat e, ya da sana verilen bir değer. Bir şeyler toparlanacak diyor arkadaşım. Yani çözemediğin mevzular aslında çözülecek. Çünkü beş vadedir evet bu sıkıntının içindesin. Ancak önümüzdeki süreçte çiçek sana gelecek mutluluktan bahsediyor. Ve bu, bu mutluluk seni toparlayacak gibi gözüküyor arkadaşım. Güzel haber olacak dedi. Şöyle bakalım. Çok belirgin bir E harfi çıkmış yine. E ve Denizli'nin D'si arkadaşlar. Şöyle fincanın hemen ağız kısmında. Ee, böyle boynu bükük size gelen bir kişi var arkadaşlar. Bakın elinde kalbi, kalbi elinin üstünde. Boynu bükük bir şekilde boynunu bükmüş, sanki haksızlığını kabul eder gibi kişinin size gelişi var. Ee, ve burada arkasında da iki parça para. Yani sizinle konuştuktan sonra vermeyi düşündüğü de iki parça para söz konusu gibi gözüküyor arkadaşlarım. Ee, aslında gelişi de çok yakın. Ve bu kişinin gelişiyle birlikte de senin de içindeki bir takım soru işaretleri gidecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet sevgili Boğa burcum, şimdi aklımızdaki kişiye bir odaklanalım arkadaşlar. Ee, üç kere ismini zikredebilirsiniz ya da kişinin yüzünü hayal edebilirsiniz arkadaşlar. Onun enerjisine girebilmek için onu güzel düşünmek lazım. Yani güzel bir şekilde düşünün. Ee, ve soracağız arkadaşlarım aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacak diye. Evet, beğenen arkadaşlarımın, emeğime destek olup beğenen arkadaşlarımın niyetime, niyetine soracağım. Acaba aklınızdaki kişiyle iletişim ne zaman olacakmış? Bize zaman versin diyelim arkadaşlar. Bakın burada da boynu bükük çıktı ya kişi. Bir boynu bükük, üç rakamı vermiş arkadaşlar. üç vade içerisinde kafası öne doğru eğilmiş. Ee, böyle bir mahcubiyet, bir çaresizlik içerisinde kişinin size doğru gelişi var ama üç vakit içerisinde e, gelişi olacak, gelişini gerçekleştirecek. üç vade içerisinde iki eli önde, bir eli arkada, böyle bir endişeyle, tedirginlikle gelecek gibi gözüküyor arkadaşlar. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.